Ben de ana binaya gidiyorum oğlum. Hepimiz ana bina. Büşra neredesin?
Bir şey bulamadım ya.
Oğlum sen neredesin?
Küçük mü ya? Ben ince
Benim yanımdaki Büşra mı? Düşme.
Ben de yazmışım.
Valla bir tane aa şu binadalar. Ana binadalar.
Gelir de. Açıktan gitmeyin. Arkadan gidin lan. Yo aman aman aman. Hiç çıkayım demeyin. Bombanı falan varsa atın da. Uzisi var. Bombam var.
Ne vardı vallahi sen yapmış.
Kaçıncı kat?
Al bırakıyorum ben de.
Kaçıncı kat?
Al. Lan Allah senin cezanı vermesin. <laughs> Başkası öldürmedi bizi, bu öldürdü ya. Kulüp nerede kız? Gidiyorum. Ha Mefta Büşra. İyi, çok iyi.
Oğlum adamlar önümde.
Hayır sen de yaşayacaksın. Tamam. Hanginiz lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Ya amına koyarım, düzgün oynan. Susma amına kodumun oyununda. Delirtmeyin lan beni.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! I'm really sorry. Watch out!
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.